Merhaba arkadaşlar. Oya Anne mutfakta bugün acaba ne yapıyor? Mısırlarım vardı, onları haşladım. Böyle bir aparatım var. Onunla mısırlarımın tanelerini ayıklıyorum. Bunu da size göstermek istedim. Bakın bu şekilde içine doluyor. Dolaba atmak için bu mısırımı bu şekilde değerlendiriyorum mısırları. Bakın şurada dişleri var. Bu dişleri mısırların olduğu yere şöyle geçiriyoruz. Ve şöyle aşağıya doğru, yalnız şu parmaklarımıza dikkat edelim. Mümkün olduğunca geride tutalım parmaklarımızı. Şöyle bastırarak bakın mısır koçanımız bu şekilde kaldı. Mısırlarımız içine doluyor. Şuradan da boşaltma yerimiz var. Çok pratik, çok güzel. Ee, bu ama aleti ben yaklaşık bir altı yedi sene önce almıştım. Ve severek kullanıyorum. Çok kullanışlı. Sitelerde var. Bazı sitelerde satılıyor. Vallahi nereden aldığımı hatırlamıyorum ama ben de internetten almıştım yıllar önce. İyi ki de almışım. Evet, bu şekilde mısırlarımızı koçanından ayırıyoruz. Tabii ki burada saçakları çıkıyor. O saçaklarını almak için suyun içine koyuyoruz. Bunlar yüze çıkıyor zaten. Al-, alabildiklerinizi elinizle ayıklayın. Şöyle alamadıklarınızı suda bekletirseniz, biraz şöyle karıştırdınız mı bunlar su üstüne çıkıyor zaten. Evet, şöyle bitirmeye çalışalım. Evet, şurada biraz kalmış. Bakın mısırımı temizledim. Şimdi bununla devam edelim. Şöyle bastırmaktan korkmayın. Aşağıya doğru bastırın çünkü kökünden alsın. Bakın ben bastıramadım. Şu anda kökü üstte, altta kaldı. Üstünden almış oldum.
Bakın bu şekilde pratik bir şekilde mısırımızı ayıklamış olduk. Daha var mısırlarım tencerede. Bunu size göstermek için böyle bir video paylaşayım istedim. Dolabınıza atıyor. Haşladıktan sonra tabii ki yapıyorsunuz bunu ama haşlamadan da aynı işlemi yapabilirsiniz. Ben haşlayıp koyuyorum. Elime pratik gelsin diye. Dolabıma atıyorum derin dondurucuya. Kullanacağım zaman oradan ihtiyacım olduğu kadarını alıyorum ve istediğim şekilde kullanıyorum. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.